Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Hakan işte öğlenci olarak çalışıyor. Ben de evde yalnızım bütün gün. Ve aslında bugün sırf <laughs> yan gelip yatacaktım ve azıcık temizlik yapacaktım. Gerçekten sırf böyle kaba şeyleri toparlayıp temizlik yapacaktım. Ondan sonra Hakan yazdı, dedi aşkım arkadaşları yarını kahvaltıya geleceklermiş. Yani çoktandır görmediğimiz arkadaşlar. Hakan'ın uzun zamanlar küçüklükten beri tanıdığı arkadaşları. Ben de tamam olur dedim ve dip köşe temizliği yapmaya karar verdim. Bugün hem beraber temizlik yapacağız hem de misafir hazırlıkları yapacağız. Alışverişe gitmeliyim, birkaç eksiğim var. Arabam da yok. Hakan ne diyor biliyor musun? Ya istersen bisikletle gidebilirsin. <laughs> Allah Allah. Dedim bana arabayı bıraksaydın en azından ben onu iş yerine götürürdüm. Araba bana kalırdı. Şimdi ben de <laughs> bisikletle alışverişe gitmek zorundayım. Aslında uzak değil, hani şurası, ama taşıması zor oluyor. O yüzden bisikleti götüreceğim. Sağlı sollu poşetleri asarım <laughs> artık. Bu arada arkadaşlar sanki her gün yeni kanunlar çıkıyormuş gibi geliyor. Ben aslında yasak var zannediyordum. Ama bizim yaşadığımız eyalette saat dokuza kadar bir ev halkı ziyaret edilebiliyormuş. Yani yarın bizim arkadaşlarımızın gelmesine hiçbir e, mahsuru yokmuş. Saat akşam dokuza kadar ziyaret edilebiliyormuş. Ben zannediyordum ki hiç ziyaret edilmiyor. Ama gerçekten de sanki her gün yeni kanunlar çıkıyor. Her eyalette başka bir şey geçerli. Her şehirde başka bir şey geçerli. Yani inanın benim de artık kafam karıştı. Ama neyse. <laughs> Biz yasal dışı bir şey yapmıyoruz. Bunu da burada belirtmek istedim. Şimdi direkt temizliğe başlıyorum. Şimdi önce mutfağı topluyorum arkadaşlar. Hakan öğlenci olduğu için sabah acele acele kahvaltı yaptık. Acele acele öğle yemeği hazırladım. Biliyorsunuz Hakan hep evden işe yemek götürüyor. O yüzden ona da yemek hazırladım. Buralarda böylece kaldı. O yüzden şimdi önce bir mutfağı toparlıyorum. Makineyi boşaltıyorum. Pisleri makineye <laughs> dolduruyorum. Ondan sonra da güzelce mutfağı temizliyorum. Evet arkadaşlar, mutfağı temizledim. Tüm tezgahı şifle sildim. Şimdi bir de bu cam ilacınla tüm böyle parlak yerleri sileceğim. Mesela kettle'ımız parlak siyah, e, ocağın üstü, bu ekmek kutusu da parlak. Şurası da parlak. Yani tüm parlak olan yerleri leke kalmasın diye hep böyle cam siliciyle silerim. Mutfağımız tamam. Şimdi şöyle bir leğen... Ne, ne oldu? <laughs> Şimdi böyle bir leğen hazırladım arkadaşlar. Zaten böyle temizlik yaparken ben de sıralama hep aynı olur. Mutfakta başlıyorum. Ondan sonra oda oda geziyorum. Şimdi leğeni hazırladım ve her tarafın tozunu sileceğim. Masamızda başlıyorum. Ondan sonra T V ünitesinde devam ediyorum. Şu lambada işte her yerin tozunu alıyorum bu odada. Ondan sonra koridora geçiyorum. Koridordan yatak odasına, oradan çocuk odasına.
En sona da yani her şeyi, bütün temizliği bitirdikten sonra ekstradan bir de banyoya girişiyorum. Şimdi burada kullanacağım bezi hiç banyoda falan kullanmıyorum. Önce her tarafı bitiriyorum. Ondan sonra dediğim gibi ekstradan bir de banyoyu yapıyorum. Arkadaşlar her yeri sildim. Oturma odası şimdi tertemiz. Koridor da temiz. Ee, süpürgeye başlamadan önce bir de çöpleri atayım diyorum. Hem çöpler atılacak hem çamaşır yıkanacak. Buraya koydum. Bunları şimdi hemen atıp geleyim. Ondan sonra e, süpürge tutacağım. Ondan sonra da banyoyu temizlemeye başlayacağım. Tabii aşağıdan boş gelmedim. <laughs> Aşağıda kurumuş çamaşırlar vardı. Onları da yukarı getirdim. Bunları katlayıp yerleştireceğim. Bir de bakın paketim geldi birkaç gün önce. Şu kokuyu sipariş vermiştim tekrar. Bu bitti çünkü bakın şişesi bomboş. O yüzden yeni bir koku sipariş verdim. O da şansıma. <laughs> Demin çamaşırları yukarı getirirken adamı gördüm, postacıyı. E, paketi elime verdi direkt. Hemen açalım ve çok merak ettim kokuyu. Arkadaşlar ben şu an neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Aynı marka değilmiş bile. Bir de özellikle dikkat ettim Ipuro markası olsun diye. <laughs> Ama başka bir marka geldi şimdi. Tüh. Neyse artık bunu kullanacağım. Niye Ipuro almak istedim biliyor musunuz? O kadar oda kokusu denedim ki ama hiçbir koku bu markanınki gibi kalıcı değil. O yüzden illaki bu markadan olsun diye dikkat ettim ama şimdi başka markadan geldi. Neyse. Şimdi aslında bir de süpürge tutacaktım arkadaşlar ama saat beş oldu. Buradaki market saat yediye kadar açık. Sonlara da kalmak istemiyorum yoksa hiçbir şey kalmıyor. O yüzden şimdi ben hemen alışveriş listemi hazırlıyorum. Eksikleri yazacağım. Alışverişimi yapıp eve döneceğim. Ondan sonra temizliğime <laughs> devam edeceğim. Biraz böyle karman çorman oldu ama yapacak bir şey yok. Ah, belim koptu arkadaşlar. Bisikleti şimdi garajdan çıkarmaya üşendim. O yüzden dedim aman zaten fazla bir şey almayacağım. En iyisi ben hemen gidip geleyim. Sırf listede olanları aldım ama yine de o kadar ağır geldi ki belim koptu. <laughs> Alışverişlerim burada arkadaşlar. Bakın gerçekten çok fazla da bir şey almadım. Mesela bakın burada çeşit çeşit peynirler var. Sürme peynir bunlar. Mesela mozzarella peyniri, kaşar peyniri, mantar, ruko salatası. İnce yağım da bitmek üzereydi. Aynı şekilde zeytinyağım da bitmek üzereydi. Ondan sonra ceviz aldım. Salça. Fırından bir de gittim taze ekmek aldım. Patates. E, portakal suyu, bulaşık makinesi için deterjan, bir de ıslak mendil. Bu kadar. Bu patatesler galiba beş kilo. Ondan sonra bir kilo bu, bir kilo bu. Al sana yedi kilo. bir kilo da bu, sekiz kilo. <laughs> on kilo taşımışım neredeyse arkadaşlar. Belim koptu. Yani o belim değil de omuzum koptu.
Arkadaşlar temizliğim bitti, yani evdeki temizliğim bitti. Son bir iş kaldı. O da şimdi aşağı gidip demin yıkamaya attığım çamaşırları asacağım. Ondan sonra da güzelce bir kahve keyfi yapacağım. Burada geçen videolarda da göstermiştim galiba. Burada bizim sepetimiz asılıydı. Bakın bu sepette bizim battaniyelerimiz var, iki tane. Kışın iki tane <laughs> kullanıyoruz. Yazın sırf o beyazını kullanıyoruz. Burada askı vardı. Askının üzerinde de bu sepet asılıydı arkadaşlar. Hakan şuradaki fişi çekmek isterken üstüne çok yüklendi ve askı yerinden koptu. Biz de ondan sonra özel burayı tekrar sıvadık. Çünkü komple askı cıvatasıyla <laughs> bir duvardan çıktı arkadaşlar. Koca bir delik oldu. Onu sıvayla kapattık. Ondan sonra üzerine tekrar boya yaptık. Zaten renk farkı belli. Niye belli bilmiyorum. Aslında aynı renk ama dura dura rengi mi değişti artık boyanın bilmiyoruz. Ee, ondan sonra tekrar askıyı yapıştıralım dedik. Özel gittim yapı marketten ekstra duvara böyle e, delik yapmamak için yapışkanlar var. Onu aldım geldim. Onu denedik. Kuruduktan sonra tekrar sepete astık ve askı <laughs> yine çıktı. O yüzden burayı ben şimdi sıvayla yapıştırmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bakın <laughs> yapıştırdım, biraz taşırdım ama olsun. Burayı kuruduktan sonra tekrar boyarız. Biz matkabımızı e, Lütfü abiye götürmüştük. Orada kaldı. O, e, biliyorsunuz Hakan'ın kuzeni ev yeniliyor. Oraya götürmüştük. Orada kaldı. Şu anda matkabımız olmadığı için ve bu da çok çirkin durduğu için ve ortasında <laughs> bembeyaz bir delik. Bir an önce takmak istiyoruz. O yüzden ben de böyle bir çözüm ürettim. İnşallah kuruduktan sonra bu sepetin ağırlığını taşıyabilir. Şimdi de arkadaşlar mutfağa geçelim. Arkadaşlar malzemeleri hazırladım ve hemen sizinle paylaşıyorum. iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, bir çay bardağı ceviz içi. Ondan sonra istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunları kullanacağım. Bir çay kaşığı kimyon tozu, bir çay kaşığı çemen tozu, bir çay kaşığı kışnış, bir çay kaşığı da kırmızı biber tozu. Şimdi birer çay kaşığı karabiber.
Biraz da tuz, bir diş sarımsak, birazcık da e, güzel karışması için azıcık zeytinyağı ilave edeceğim. Ve şimdi ilk olarak cevizleri robottan geçiriyorum. Ondan sonra da tüm malzemeleri ilave ediyorum. Tüm malzemeleri ilave ettikten sonra arkadaşlar tekrar güzelce robottan geçiriyorum. Ondan sonra tekrar tadına bakın arkadaşlar. Herkesin damak tadı farklı. Bana göre güzel olur, size göre tuzlu olur veya ne bileyim çok fazla baharatlı olur, az baharatlı olur. O yüzden muhakkak her yaptığınız yemeği deneyin. Acukamız hazır. Bakın iki tane böyle kase çıktı.
Evet arkadaşlar, sonunda ben de işten gelebildim. Bütün gündür ayaktayım. Sabah İlkay'ın kardeşiyle tekerlerini değiştirmeye gittik. Oradan geldim. on dakika oturmadan zaten işe gittim. Şimdi de işten geldim. İlkay Hanım evi baya güzel toplamış.
Değil mi?
Ellerine sağlık valla.
Tertemiz oldu.
Mükemmel olmuş. Bugünlük de bu kadar olsun. Yarın kahvaltıda görüşürüz. Zaten Almanya'da şu anda karantinadayız. Bir yere de gidemiyoruz ki.
Yani. Günaydın arkadaşlar. Hala ne oldu? Hı? İlle sevilmek mi istiyor? Bütün gece boyunca sevdik, hala sevgi dileniyor. <laughs> e, saat şimdi sekiz buçuk. On buçukta misafirlerimiz kahvaltıya gelecekmiş. Üzerimi falan değişirim. Ondan sonra da kahvaltı hazırlamaya başlarım. Okey arkadaşlar, makyajım hazır. Şimdi hemen Hakan'a uyansın diye kahvesini yapacağım. Zaten yarım saatten beri alarmı kuruyor. Haberi kapatıyor, tekrar çalıyor. Bunun tek çaresi Hakan'a kahve yapmak. Kahve kokusunu alınca hemen gözleri <laughs> açılıyor. İlk önce şimdi masa düzenini hazırlayacağım. Ondan sonra da işte yavaş yavaş her şeyi <laughs> hazırlayacağız hep beraber. Ee, ve size nasıl sunum yaptığımı göstermek istiyorum. Çayı da hemen hazırlıyorum. Bu arada geçen bu poşetleri göstermiştim arkadaşlar. Bakın bu çay poşetlerini kullanıyorum ben. Ee, geçen videomda da tavsiye etmiştim. Bunları D M'den aldım. Başka nerede satılıyor bilmiyorum. Belki Kaufland'da falan da bulabilirsiniz. Ama D M'de kesin var yani.
Şimdi havalandırma zamanı gençler.
<laughs> Şimdi patatesleri hazırlıyorum. Arkadaşlar ben aslında dün her yeri silip süpürdüm ama Nala bakın. Nala'nın peşini toparlıyoruz burada. <laughs>
Vallahi ha. Çok olmaya başladı bu kedi ha.
Kocacığım bugün iyi tarafından uyanmış, yatakları da yapıyor.
Bana pazar pazar iş buyuruyorsun ha.
Aşkım ben sana iş buyurmadım. Sen kendiliğinden yatakları yapıyorsun ama teşekkür ederim.
Daha işe gideceğiz kardeş.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kahvaltıda bütün yemek istediklerimizi dışarı çıkarıyorum. Ondan sonra da hepsine uygun tabak, işte bir şeyler bulmaya çalışacağım ve sunumu ona göre hazırlayacağım. Bunu şimdi böyle bir platformun üzerine koydum. Bir de şu peyniri ekleyeceğim yanına. Ondan sonra da diğer malzemeleri hazırlayacağım. Ve şu an bir şeyler denemeye çalışıyorum ama arkadaşlar olmayacak. Çünkü daha e, bakın domates, salatalık, bir de bu sürme peynirler eksik. Salamları e, nereye koysam diye düşünüyorum. Acaba sucuğu şuna mı koysam? Bundan kaç tane var diye baktım. altı tane varmış. Yani yetmeyecek. O yüzden başka bir şey kullanacağım. Bunları da şimdi ikişer ikişer hazırladım. Her tarafa bir tane. Çünkü <laughs> bizim masamız biraz enli ve uzun olduğu için burada oturan mesela buraya uzanamıyor. Sağlı sollu her şeyi çift çift yaparım. Şimdi e, şunu da koyalım. Bunları kaldırıyorum. Aynı şekilde şimdi böyle salam tabağı hazırlayacağım. Bakın bu şekilde mesela. Sucukları da kızarttım. Ekstra bir e, kabın içine koydum. Bunu da şimdi şu şekil yapacağım. Şimdi ne eksik? Çay bardaklarımız eksik. Portakal suyumuz eksik. Su bardakları eksik. E, reçel, bal ve Nutella koymak istedim ekstradan bir de. Ve bu sürme peynirleri koyacağım. E, çayımı demledim. Patatesleri de şimdi hemen yağı atacağım. Kızarmaya başlasın. Ondan sonra kahvaltımız hazır. Buradaki mumları da yakalım.
Niye çekiyorsun?
Süslendin mi?
Sensin süslü Pakize.
<laughs> Bir de şurada yakalım. Ay. Aa. Tamam. Mumları da yaktık. Arkadaşlar Türk kahvesinin yanına böyle su koyuluyor ya.
Çok önemli sunum bu. Çok önemli.
Of aşkım yürü geç. <laughs> O bardak, o su bardaklarına şimdi bal, e, reçel ve Nutella koydum. Bunu da böyle masaya koyuyorum. Patatesler de kızardı. Onları şimdi böyle sepetlerin içine koyacağım herkesin önüne. Ha, bu arada bunu da şey yaptım. Ee, bu portakal suyunu da şişesinden çıkarıp böyle daha güzel bir şişeye koyacağım.
O da moda moda bileyim mi?
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz geldi ve soframız da hazır.
Weil in der Aufgabe ist es ja auch praktisch Kennzeichnung. Und dann schreiben sie der Personalabteilung einen Brief, dass wenn du in der Eisen- und Stahlindustrie arbeitest und mit erster Hitze, also mit Flüssigstahl zu tun hast, musst du in deinem Schichtplan sechsundzwanzig
Bu şekilde hazırladım. Bence çok güzel oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çaylarımızı da ekliyorum. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Misafirlerimiz de maalesef fazla kalamadılar. Gittiler çünkü Hakan birazdan işe gidecek. Bugün yine öğlenci. Ben buraları şimdilik bir kaldırmıştım. Her şeyi buraya kaldırdım. Kahvemizi içtik. Öyle kalktılar. Bir de bakın size bize neler getirdiklerini göstermek istiyorum. Hiç zahmet etmelerine gerek yok. Çok aniden planladık ama yine de baksanıza boş gelmemişler. Çikolata almışlar. Hem çiçek. Bir de özel kurabiye yapıp böyle yine dönen bir platforma bakın. Bu da camdan e, dönen platform. Şimdi de Hakan'a yemek, daha doğrusu çantasını hemen hazırlıyorum. Yemek yapmama gerek yok. Dün yemek yapmıştım. Oradan bayağı bir şey arttı. Onu bugün tekrar götürecek. Bir ekstradan işte meyve koyacağım. Hakan hemen üzerini değişti.
Bizim pazarlarımızda böyle.
<laughs>
Millet pazarlara evde keyif çatlatıyor. Biz çalışıyoruz.
Sen de keyif çatlattın işte. Şimdi çalışmak.
Ya ne keyif çatlattın? üç saat oturduk.
<laughs> Çantasını da hazırladım.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Haydi. Tschüss.
Cheers. Bugünlük videomuzda bu kadar arkadaşlar. Biraz karman çorman oldu ama gündemimizde ne varsa <laughs> arkadaşlar onu paylaşıyorum sizinle. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.